Miran, Miran bu sefer benden tamamen gitti. Artık ne yapsam fayda etmez. Gitti gitti.
Anne, anneanne, anne bir dur, üzülme, üzülme. Oyundu hepsi, hepsi oyundu.
Ne? Ne diyorsun? Kızım sen?
Miran'la babam işbirliği yapıyor. Gerçekler ortaya çıkacak, İkisi yapacaklar bunu. Çünkü Miran artık babaannesine inanmıyor.
Miran, Hasan Şadoğlu'yla.
Evet evet, işte bu yüzden Miran oyun yapıyor. Az önce avluda söyledikleri, yaptıkları hepsi onun parçasıydı. Babamın seni konağa götürdüğünü zaten biliyordum.
Ayla'ya ulaşabilmem için anneannenle buluşmam gerekiyordu. Azize'nin öğrenmesini istemiyorduk ama nereden duymuşsa duymuş işte. Anneanneni konağa bırakırken ortalık biraz karıştı. Kovmadı onu ama kovmaktan beter etti. Ben de o halde bırakamadım onu, aldım bize götürdüm. Haberin olsun.
Miran sana o sözleri söylediği için kahroldu. Ama yapmak zorundaydı anneanne. Sen gerçekleri bil. Kendini üzme ama sakın kimseye bir şey deme, tamam mı?
Yok, demem, demem.
Uy.
Şükürler olsun ya Rabbim. Ay ya Rabbim şükürler olsun. Çok şükürler olsun.
Ay, sessiz ol sakın anne.
Ay.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.